Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gidip bir yemek alayım bana. Şuraları bir temizleyeyim. Al abi. Ay. Abi temizlik benden sorulur. Hayırdır ya. Evet. Şöyle şuraya bırak. Şimdi ne yapacağız abi? İlk başta gidelim bir yemeğimizi yiyelim. Hocam sen niye burada yatıyorsun? Adam ölmüş ya la. Ana. Hocam buraya...
Daha hızlı para kasmak için.
Tamam, sıkıntı yok. Neredeymiş bu yemek yeri?
Abi internetten sipariş edebiliyorsun yemekleri.
He. O zaman gideyim eve ya, ne yapayım burada? O zaman hemen go. Aç hocam. Ya abi. Alışkanlık olmuş bende ya. P ile kullan. Hocam bir başlatır mısın? Bir daha başlat.
Abi kasaya tıklayarak başlayacağım galiba.
Aynen. Ne diyor? Yayın izledim bok gibi diyor. Bak, bak. Söylediği şeye bak ya.
Ayıp ya.
Vallahi ayıp ya. I P adresini biliyoruz. elli dolar göndermelisin yoksa. Kimsin lan sen? Hayırdır? I P adresini bilsene. E, hayırdır?
Göndermezsek ne olur ya?
Beni aptal aptal mı sandın? Bunun bedelini ödeyeceksin. Bizimle uğraşmak hatadır. Lan siktir git. Yürü git lan. İbine seni. Bir daha iz. Yayın bok gibiyse izleme. Merhaba, seninle iş yapmak istediğim için yazdım. Söyle, kimsin sen?
İş yapmak istiyormuş.
Bu önemli bir iş. Bunu zaten birçok yayıncıyla yapıyoruz. Senin yayınını gördüm. Yeni yayıncılar için bir fırsat. Neymiş bakalım. Daha spesifik olabilir, anlamıyorum. Çok fazla soru sorma dostum. Para kazanacaksın. Bu kolay. E, e bunu nasıl yapıyoruz? Sana bin dolar göndereceğim. Bana sekiz yüz doları geri göndereceksin.
Allah Allah Allah.
Kolayca iki yüz dolar kazanacaksın.
Bu gerçekten yapıyor bu arada abi.
E, emin değilim. Pek güven vermedi. Neden tüm parayı kendin almıyorsun? Böyle olması gerekiyor. Kararını ver. Sana çok şey söyledim.
Gerçekten veriyor parayı abi.
Bilemedim.
Bence kabul et. Yani yoktan para.
Harika. Yayın sırasında göndereceğim.
Kabul et.
yedi, yedi yüz dolar güle güle, bana borcum var. beş yüz altmış. Tamam. Okey. Nasıl olsa oyun, bir şey olmaz. Temiz Ops'u indirmelisin diyor.
Aynen. Tüm programları indir abi. Apps'ten indiriliyor galiba.
Hı hı. Dur bakalım, şey sağlam bir şey. Bu ne lan? E, bu idare eder. Tamam abi. Yemeğe nereden de e, uygulamalara bakacağım da nerede? Diskat.
Abi webde apps var. Bak orada apps.
Dur, işçiler kiralama yüz doksan sekiz istiyor. Her iki saatte bir evinizi dağınık temizlik yapmış. Ev boyacısı streamer. En iyi yayıncı çalışanlardan biri. Sizin için yayın yapacak ve bayoş toplayacak bir çalışan. Allah Allah. Bunun için bilgisayara ihtiyacım var. Oo, demek öyle. E başka?
üç bin maaşı var ya.
Şuna bakalım. Standart indirim beş megabit. doksan bir dolarım var. Çok yorgunum. Dodo'ya gir. Hocam doğru yorgunsam yorgunum, ne yapayım? Yayın açma diyor. Tamam, geri çık.
Bekliyoruz. Evet, ama zor uygulamasıydı. Böyle tıklayınca gelmiyor o zaman. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Apps uygulaması. Evet, Ops'u indir abi. Şunu da indir.
Abi virüsler çok fazla var. Her gün virüs taraması yap o yüzden.
İndirdik mi hepsini? Evet, indirdik. Doğru. Çık hocam buradan. Evet. Streamer. Ona bir bakalım. Premium reklamlar satın al. Yok bunu. Video editörü. Tabii editöre de para vereceğiz tabii ki. Kripto para. Madenine bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Tamam abi, buraya da geç. YouTube'a bakalım. Benim kanal görünüyor mu acaba? Merak ettim, bir bakayım.
Abi onu browser'dan mı ne bakıyorduk galiba. Orada her şey var. Normal Google Chrome gibi.
Hadi canım.
Gerçekten.
Web'ten bakmıyorum mu?
Go- orada browser var oradan.
Aa.
Her şey var işte.
Aa, benim kanal çıktı lan.
Dedim sana
Aa, ben o kadar ünlü müyüm lan?
yayında izletiriz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız bak abone olun. Aa.
Hemen abone.
Aa.
Bunu bile eklemişler yani helal olsun ya.
Vallahi on numara olmuş ha. Efsane olmuş. Ar bak bak hele bak hele. Ana BAYROCK T V ne kadar güzel bir sayfaymış ya. Hemen burayı bir takip edeyim ben ya en iyisi.
Öğreniriz ondan nasıl yayıncı olunduğunu ya.
Aynen. Abone olan herkese de teşekkür ederim burada. Rek Aa, yani o kadar şey yapıyorum ki güncelleniyor ki. Dur bakayım buradan bir izleyelim bakalım ne oluyormuş. Bir soygun hikayesi. Selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız?
Oo,
İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Arkadaşlar bugün bir tane oyunumuz var. One e, Armed Robber diye. Evet, YouTube'a selam olsun.
bankayı da soyamadık ya.
Selam olsun. Yok lan soygun.
Selam olsun, selam olsun hepinize, hepinize birden selam olsun.
Ay şeyi soyduk ya. Kuyumcuyu.
Selam!
Hadi bakalım.
Selam olsun.
Selam olsun.
Aleykümselam.
Ha, başladık mı? Tamam. Oh çok güzel. Vay vay vay. Silahlara bak. Se Selamlar Berk.
Silahları nasıl alıyor Hmm.
Ne haber kanka?
İyi hocam, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Ya senin ağzın yok mu konuşamıyor? Abi Oksi hoş geldin.
Sen de az, sen de az yok.
Oksi hoş geldin.
Ha benim de mi ağzım yok?
Bulduk.
Tamam. <laughs> Aa, na...
<laughs> Tek benim yok. <laughs> Maske nerede hocam?
Efendim iyiyim ya.
Maskeyi alalım aynen. Nereden aldık maskeyi? Ne oluyor ya? Polisler geldi.
Lan polis geldi dur.
Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Ana. Harbi.
üç, iki, Fena yapmışlar abi.
Oha. Bir. Başlasın. Harbi Haydi bakalım.
Her şey var ya. Acaba oyun falan indirebiliyor mu böyle
Eşyalarınızı alın arkadaşlar.
Kazamız mübarek olsun ya.
Hadi.
hani var ya browser'da indirebiliyorsun ya oyunları.
Dur bakayım. Oyun indir V I P yapayım. Oyun. Dur lan. Oyun indir V I P.
Ama o kadar yoktur ya.
Bakıyorum şu an. Aha çıktı. Allah kahretsin. Ana.
Aha.
Harbi lan oyun çıktı lan.
Helal olsun valla. İndirsek indirir ha.
Dur bakayım. İndirmeye deneyelim. P C ücretsiz deneyin. Geç abi burada. Dur bakayım nerede. Hoş geldin dostum bu arada. Squid, Kill.
Hoş bulduk. Bana mı dedin abi?
Aha.
Ha, hoş bulduk.
Vay anana avradını ya. Oğlum ne güzel yapmışlar ya vallahi. Harbi şaş şu an harbi şaşırdım yani.
Helal olsun valla.
Hadi ücretsiz kaydol diyorsun. Tamam hadi. Ne akış anahtarı diyor. Erişim. Evet. Ops'u başta bir şimdi ne yapacağız abi? Madenci. Madeni mi kasıt? Madenine başlayalım. Yakında madeni cihazı bulunmadı.
Dodo'dan yayın anahtarını alacağız. E, Donate Lab'le O P S'e gireceğiz.
Dodo tamam. Tamam abi. Yayın anahtarını nasıl alacağız?
Aynen onun Donate Lab'e gireceksin. Sonra da o O P S'e gireceksin. O P S.
Aha. Ne oldu lan?
Aha virüs bulaştı. Ne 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 ne.
Abi bu oyunda virüs çok var ya. Çok fazla virüs bulaşıyor yani.
E nasıl temizleyeceğiz virüsleri? Virüs programından değil mi?
Virüsleri abi alma alma aynen. Yani ileride al. elli dolar boşuna gider yani.
Evet.
Yayın açalım. O adam bize para gönderecek ya. İlk de o parayı vermeyeceğiz.
Evet.
Kasa açacağız. Yani C S G O'da hani kasa açılıyor ya. Onları da satabiliyorsun. Biz de üç yüz dolarlık kasa açacağız.
Hı hı. Tamam abi o zaman şimdi e, bebe şey yayını nasıl yapıyorduk la, ben onu şey oyundan oyuna geçtiğim için unutuyorum ama.
İyi bir şey. <laughs> Abi e, Doda'daki şeyi aklında tut. Hatta ben yazayım chat'e. Kopyalanabiliyorsa kopyala.
Dur. dokuz yüz on üç yüz elli iki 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 dokuz yüz erişim diyoruz.
dokuz yüz yazdım abi.
Hani ya, yazacağım abi.
Al.
Heh, tamam. dokuz yüz on üç yüz elli iki erişim. Tamam. bir megabit.
Donate Lab'e de gir abi. E, bağışlar gelsin.
Evet. Selamun aleyküm.
Abi yayın donuyor. Drop var.
Yo.
Drop var abi.
Donate Lab'den kontrol edebilirsin.
Abi akışı kaydet deyince o yayın donuyor galiba. Herkes drop diyor chatte, baksana.
E nasıl düzelteceğiz oğlum bunu?
Oo, yedi yüz dolar gelmiş. Abi yayını durdurmalısın. Yoksa düzelmiyor. Baksana. Şey abi orada akışı kaydedi kapat. Şu an bilgisayarımız kaldırmadığı için.
Akış kaydet nereden? Çevrilmişi oyunların stilini uzun süredir oyuncu musun yoksa bir saatlik deneyim mi?
Ee, M M O galiba.
Savaş şuraya.
Yanlış. Abi bunları bilersek izleyici artıyor. Bilemezsek de düşüyor.
Yayını kapatın çünkü izlenmiyor.
Abi banlayabiliyorsun chat'tekileri de. Ha. Üzerine tıklayarak. Hı, banladın.
Ban banlandın mı şimdi? Ha tamam.
Evet. E, banlayınca insanları yukarıdaki toksiklik sayın artıyor.
Hadi bakalım. Yine aynı şey. Aç hocam.
Aa.
Herkesi banlamıyorum ki. Konuş yanlışlıkla oldu o.
Ya bir şey olmaz ya. Abi e, a, yayında açtığında yanında akışı kaydet var ya, onu kapat.
Hı.
Onu yapma. Şu an bilgisayarımız kaldırmadığı için yapamıyoruz.
Tamamdır. Bebe gel. Dodo'ya gel. Aç abi Dodo'yu. Neredeydi? Discord'daydı değil mi? Yok lan Discord lan.
Abi sen parayı aldın mı? Bağışı.
Bir dakika nerede?
Para gelmemiş abi.
Hey.
Donate Lab'e baksana.
Donate Lab. E.
Parayı ala bas abi. Parayı al. Bak aşağıda.
Ha ha. Ha, tamam tamam aldım.
Aynen. Adama göndermeyeceğiz şimdi parayı.
Bir sistem yapacağız.
E, kasa açacağız. Bak orada e, skin case var. Web'de. üç yüz dolarlık kasayı açacağız.
Şimdi webde skin case. Aynen. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
üç yüz hadi bakalım.
Vay!
Ne geldi? Bana yayın geçiriyor ya.
Kabar knife.
<laughs> Sat abi. Sat abi. Kötü bir şey geldi.
Bir tane daha alıyorum.
Olur böyle. Bir tane daha. Hadi bakalım.
Oy, karambit.
Ne?
Fade.
Uy, bin dolar.
Yapıyorum bir daha.
Abi ba- paraya baksana ne kadar. İşte oyun böyle oynanır. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi bakalım. Oy!
Ne geldi görmedim bir saniye.
Yok ya, yok olmadı bu.
yüz. Aa, tamam sat abi.
Sat hoca. Hadi gel hadi.
Kardayız şu an çok iyi.
Hadi hadi hadi. Ya abi yapma be.
Hadi la. Bir bin yapma. Tamam hala kardayız.
Allah kahretsin.
üç yüz elli dolar. Sıkıntı yok. elli dolar kardayız.
Öyle. altmış beş.
Hadi lan bir bin dolar gelse var ya. Bu kaçlık? O da bin dolar gelsin kapatalım.
altmış.
Abi bu ne ya?
Hadi lan. Allah karambit geldi. yedi yüz elli.
Çok iyi abi ya. Sat. bin yetmiş altı hadi.
Aha karambit. Fake. bin dolar.
Yeah hadi. Kapat kapat abi. Artık bahis oynamayalım.
Tamam yeter.
Aynen.
Aynen. Ee, şimdi bilgisayarı
Abi sen karar ver. Adama parayı ödeyelim mi ödemeyelim mi?
ödemeyek lan.
Tamam be. Ee, bilgisayarı geliştirelim o zaman.
Aynen bilgisayar.
Zamazor'dan.
Ha, web ama zor muydu? Ha, aynen. Bilgisayarı geliştirerek ondan sonra veririz ya. beş o ne ya?
Vermeyek bir daha oynayak.
Evet, en güzelini alalım şimdi bakalım.
Abi klavye almaya gerek yok. Zaten bunlar e, geliştirmediği için şeyini. Daha çok bilgisayara e, şey aç. Kart, anakart falan.
Hayda.
Ya
Hocam ya. Bu kadar da virüs olmaz ki ya.
harbiden ya.
Bıktık, bu nedir ya?
Bıktık bıktık artık ya.
Evet şimdi aynı şekilde.
Hemen virüs taraması yapalım.
Ay ne virüsmüş ya. Yetti gayrı ya.
Premium'u alsak galiba. Alalım mı premium'u?
Aldım.
Aldın mı?
Hı hı.
Ne işe yarıyor bu? Oo ne kadar hızlı oldu.
Aynen çok hızlı tarıyor. elli dolardan ne olur oğlum?
Yani çok paramız var zaten. Aman.
Hmm, aynen öyle.
Tekrar oynayasım geliyor böyle.
Aynen.
Para kazanıyoruz ya. Oynayak mı la?
Yok abi yok yeter.
Tamam. Bu tarama niye bitmiyor?
Aynen lan bitmedi la bir türlü. Bayağı bir tarıyor. İçini dışını tarıyor herhalde. <laughs>
<laughs> Herhalde bir daha virüs bulaşmayacak. Ya bilgisayarda geliştirecek yani.
Evet şimdi.
Zamazor'dan mikrofonumuz var. Şimdi kartın
Mikrofonun en kötü yok yok mikrofonu yükseltelim ya. Daha böyle iyi iyisini alalım.
Okey. Mikrofonlar öyle çok para da harcamayalım. Buzmik iyidir mesela abi. Çünkü paramız o kadar fazla yok. Buzmik vardı orada. P C'yi geç abi.
O şey A S M R mikrofonu var.
Evet.
En sevmediğim mikrofon ya. Of.
Evet.
Masayı da geç abi. Bunları geç. Bilgisayarla alakalı. İlk bir şey mikrofonu geliştirelim dedin. Bunlar zaten yayınla alakası olmadığı için fare, klavye falan onları en son.
Yok yok onlara gerek yok. Gerek yok zaten onlara ya.
Aynen.
Şeye bakıyorum. Dolap, yatak, tuvalet, küvet, RAM. RAM'leri yükseltelim.
Aynen. Zaten oyun oynamak için abi dört gigabayt RAM al. O abi çok olur. dört gigabayt al. Aa, şimdi bizim oyun oynamamız için yeterli.
Dekor.
Sonra geliştiririz. Aynen. Abi şey al. Mikrofona gir.
Dur bir dakika. Mikrofonu bulayım ondan sonra gireceğim mikrofona da. Heh, buldum.
Yukarıdaydı.
Buldum. Mikrofonu şöyle bir dokuz yüz on iki yaptı.
Abi buz mik var ya, buz mik.
Hı.
Onu ama çok pahalı abi. Buz miki al. Çünkü paramız da o kadar fazla yok. Her şeye yetsin yani. Aynen. Buz mik.
Tamam. Lamba gerek yok.
E, lamba gerek yok. Modem alalım bir tane. Yoksa al- aldığımı C P U bunlar da önemli.
C P U.
Ama çok pahalı bir şey almayalım. Abi çok pahalıymış bunlar da. Abi o bizim zaten. Core X e, bir Lite bizim C P U'muz. Onu alma. Tamam bu olur. Modem alalım abi. Çünkü e, internet geliştirdiğimizde modemimiz de iyi olmalı. Yoksa internet gelişmiyor. Aynen şu yirmi beş e, megabaytlik olan olur. O da olur. Fark etmez.
Tamam. Soğutucu.
Aynen.
En ucuzunu alıyorum.
En ucuzunu al aynen.
Grafik kartı iki bin iki bin
Kaç para oldu sepet? Oo, para bitti. Bir şey çıkarmalıyız.
bin beş yüz altmış altı.
Hala yetmiyor para. bin beş yüz altmış altı. Abi bunu alalım. Yayın açalım. E, kendimizi geliştirelim. Sonra bir daha kasa oynayıp para ka- kasalım. Aynen. Fakir. Fakir olduk. Yine mi yoksulluk ya?
Ah be. Nerede lan? Ne zaman geliyor?
Gelirler abi. Çalıyor kapıyı. Aa geliyor.
Aynen geliyor. Yürüyen kaplumbağa geliyor.
<laughs> Hızlı biraz be. Yürüyen kaplumbağa.
Gel lan buraya.
Kaç paramız var abi? Uf, ondan azdı diye biliyorum ya.
dokuz yüz on mu öyle bir şey. Bunları satabiliyoruz mu peki?
Yok.
Ya yürü.
Bilmiyorum ama olabilir. Ama yok diye biliyorum.
Külüstürü de al. At abi yere.
Klavye mi aldın abi sen? Aa, bunu koyalım aşağı.
Şurada bir kalsın.
RAM'imiz var. Kasaya atıyoruz abi. Bir saniye abi, ben hemen geliyorum.
Şunu da oraya attık. Şunu bir al abi. Mikrofonlar kalsın. Şunu al abi, şuraya düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi
Kasaya koydun mu abi şeyleri? C P U'ları falan.
evet koy. Dur.
Ah iyi yaptın. Yayını başlatalım o zaman. C P U abi koy olacağı koyacaksın. Iron Chill Light var ya abi. Heh, tamam.
Buraya. Şu RAM'i al.
C P U RAM'de buraya. Diğer tarafa abi RAM. Diğeri abi.
Bir dakika. Oğlum şeyler yani eski oldu, eski tip olduğu için karıştırdım.
yüz altmış dolarımız var. Çok iyi. bir G B'ı taktın abi. Aynen. Abi şimdi e, oyun yayını açalım.
Bir dakika abicim dur bir.
Oyun şeydi abi o Quant e, oraya ne geliyor diyor.
Tamam.
Ha, okey.
Çok iyi. Aç abi şimdi. Hadi bakalım.
Smoke'a gireceğiz abi. C S G O alacağız. Sonra onun yayınını yapacağız.
Nereye gireceğiz?
Abi ama ilk e, istersen şey internetimizi geliştirelim. Yeni modemde aldık ya. Oyun mu alalım, internetimizi mi geliştirelim?
İnternetimizi geliştirelim ya.
Okey. E, webde test orada abi. Fast web var ya abi orada.
Standart altın deluxe max deluxe.
Altın alalım. Altın. Aynen. Tamam bunu aldık abi. Abi para bitti. Altını da aldın, Deluxe'ı da aldın.
Geri vermiyor mu?
Vermiyor. Neyse yayın açarız. Sıkıntı yok.
Gel hocam Doda'ya.
Yayına geçeceğiz. O P S'ten abi.
Discord bu. Hadi bakalım.
Abi şeyi yine kapat.
Açtım yayını.
Hah oldu. Tamam okey yayın.
Evet. En çok ne?
Felaket yok. Şey.
En oyunu gerçekten en sevdiğin oyun.
En sevdiğin.
En sevdiğin oyunu merak ediyorum. Ne oldu?
En sevdiğin abi. üç kişi izliyor. Abi kaliteyi ve e, yenileme hızını alt- arttırabilirsin.
Aleykümselam, hoş geldin. Şunu şöyle yapalım.
Bağış aldım. Vay.
O bağış mı ya?
sekiz. Neden bu kadar kötü oynuyorsun?
Ne? Kötü mü oynuyoruz? Oyun oynamıyoruz ki.
Aha bir tane daha.
Parayı alamıyoruz. Bağışlar geliyor.
Az önce takip oldum, beğendim. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Bağışlarınızı yayını destekliyor. Lütfen gönderi. Beğeniler yayınımı destekliyor. Lütfen gönderi unutmayın.
Beğeni. Bağış mı beğeni mi?
Beğeni dedim. on sekiz takipçi.
Abi on sekiz takipçiyiz.
iki kişi mi takip ediyor? İki gibi şey yapıyor.
iki kişi izliyor.
İki kişi izliyor. Ah lan.
Aynen.
Şimdiki halim gibi. Ah lan.
Gerçekte sekiz kişi izliyor ama.
Evet, bağış aldık yine. Hadi bakalım.
Bağışlar geliyor. Video göndermişler. Abi open'a basarsan video açılır. Sana gönderdikleri videoyu o izleyebilirsin. Gerçek YouTube'dan videolar gönderiyorlar.
P C'de uyuyor musun yoksa konsolda mı?
Oyun.
Oyun dedim zaten. Evet, beş kişi izliyor. Hadi bakalım.
İyi iyi iyi.
Dur bakayım, hiç konuşma bir. Hiç konuşmayalım bir. Bakalım ne olacak. Ses gidiyor mu ki acaba?
Gidiyor abi.
Benim sesim.
Evet.
Yani şey oyuna gidiyor mu?
Evet.
Hadi canım.
Evet, konuştuğunları o da oluyor da anlamıyorsun tabii, zaten mikrofon işaretinden de belli.
Evet, kaliteyi bin seksen yap. Yenileme hızını yüz yirmiye yükselt.
O abi.
Ne oldu?
Drop olur. Drop.
Ha, canlı yayın doyun, donuyor diyor. bin seksen al.
Bak.
otuz al.
bin seksen çok abi. yedi yüz yirmiye al. Ah geçti, bu iyi. Tamam oldu abi. Bu da olur.
Bu yayını beğendiysen lütfen bağışla.
İzleyici sayısı sekize çıktı.
Aynen. Nasılsın kral?
Takipçiye bak.
otuz sekiz oldu takipçi. Vay yavrum vay.
İk-, ikinci günden yayın yaptığımız otuz sekiz oldu. Helal olsun be.
kırk oldu. Var mı artıran?
Wow.
<laughs> Oy. Bağış yapan insanlar aptaldır.
Vuy vuy vuy.
Lan siktir it ol it.
Bana ya.
Enerjim bitti. Bu yüzden canlı yayın kapandı.
Aha.
Donate Lab.
Abi birisi daha bağış göndermiş de küfür etmiş ya. Çok ayıp.
Çok harbi çok ayıp ya. Sikeyim senin yayıncılığını diyor yani.
Hiç yapılmaması gereken bir şey.
Çok ayıp abi.
Ya enayi yani, bana para göndermiş işte. Al parayı abi. <laughs> Enayi.
Seni enayi. elli dört dolarımız var.
Parayı alamaz abi, parayı al. Bir dolar gelmedi.
Abi donate deyip'e giriyorsun. E, parayı al. Heh, aldık. bir dolar verdi. elli beş.
Kaç paramız var şu an?
elli beş dolarımız.
elli beş dolar. İyi de daha da çok olması lazım ya. Abi şey de var aslında. Yayından daha fazla kazandırıyor. Ee, işler yapabiliyorsun böyle kuryecilik olarak.
He, tamam yapalım.
O, o da t- yapalım aynen. Onu yapalım, bir yüz doları çıkartalım.
Dur bakayım, kapat abi bilgisayar. Elektrik parası fazla geliyor. Şema bak oralara. Bir de seninle uğraşmıyor.
<laughs>
Nereden alınıyor? Şeyden mi alınıyor? Bilgisayardan mı alınıyor?
Abi telefondan.
Telefon nerede? Abi şeyde gö göstermiyor ki anasını satayım.
I mı E mi bir yere bas abi, bilmiyorum. T'ye bas abi. Hayır yazıyor abi, yukarı ok ve şeylerle telefonlar bir şey diyor.
Ha, ha, D, B, V, V.
Hmm, heh.
Şöyle yukarıya bir kaydıralım. Neydi? Tes teslimat için işi.
Depresyondayız.
Git abi.
Aynen.
Çevrimiçi oldunuz. Beceriler. Becerileri arttırdık. Evet. yüzde on daha fazla enerjiyle uyanırsın diyor. Aç abi. Neymiş? Faturalarınız yüzde az azaltır diyor. İlk başta şunun becerini bir açalım. Part time işte yapacağız. Teslimat işi.
Aynen. Hadi bakalım bisikletle gidelim. otuz üç dolar. Güzel.
Aynen.
Aslında oyundan motor alıp bu işi yapsak fena para kazanırız da. Motor üç bin dolar.
Alırız.
Alırız ya. Çalışıp alırız yani.
Aynen öyle. Gerçek hayat gibi. Şöyle çıktık.
Hadi bakalım paketi alalım.
Aldım. Şimdi gidiyoruz. Harbi oyun çok güzel yapmışlar lan. Helal lan size.
Allah harika bu oyun ya.
La yavaş ol.
Abi oyunda tek sıkıntı şu. Yollar abi bayağı sıkıntı. Mesela yol düz yolda giderken bir tane araba arkadan sana bir çarpıyor. Giriyorsun yerin altına.
Aynen.
Ama oyun erken erişimde o kadar da oluyor.
Tabii canım.
Ama oyunda her şeyi düşünmüşler. Yani spor arabalar yolda giderken drift falan atıyor.
Oha.
Helal olsun valla.
Evet, teslimatı attık. yetmiş sekiz dolar. Açalım, V'ye mi basıyorduk?
İyi para.
Neydi? H C miydi? Ha C.
V'ydi be.
Dur dur. Yok. V değil.
C miydi?
X X X X tuşuyla açıyorsunuz arkadaşlar.
Ha.
Teslimat işi. Hadi teslimata devam. Çatışmaya devam.
yüz elli dolar yapalım. elli dolar yemek parası. yüz dolar da göreceksin abi.
Evet. Ee, şimdi yüzde ne diyor? Teslimat bulundu. yirmi altı dolar. Tamam abi. Bunu da yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım.
Kabul et. Olur.
Sabahtan akşama kadar bunları yaparsak oho.
Video dışı aslında ya da yayın dışı e, yaparız. Bak abi.
Neyi? Aynen aynen gördüm gördüm.
Drift atıyor. Ama bazen sapıtıyor, farklı yollara falan gidiyor. Bak mesela.
Aynen daha geliştirilir ya bu.
Er- erken erişim aşama- aşamasında abi.
Oy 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 oy. Aynen.
Geliştirirler tabi.
Hocam bir dakika dur bakayım. Ey ne yapıyorsun Mustafa? Kanka ne yapıyorsun? Nerede lan? Aldın mı lan üstüme? Ha, almışım.
Almışsın abi.
Evet, iki yüz on şuradan ağrı gitsin. Ananı avradını. Hocam burada mı yer ya? Yok. Dur bakayım. Map var mı? Nerede bu?
Map.
Hocam
Denizin içinden geçemiyor muyuz ya? Adaya gösteriyor da biz adaya nasıl gidelim ya?
yüz elli üç dolar.
Abi denizin içinden bir geçsene.
Dur bakayım ya. Şöyle bir ilerleyeyim. Ya hocam saçma. Gör lan.
Köprü de olabilir. Bir ilerle abi.
Ona bakacağım bir dakika. Evet. Yol kapalı.
Abi bu za- adayı da göstermiyor. Bu yüz on dört me- ne diyor ya? Bug'a falan girmiş olabilir.
Yakına ışından. Park işlemi tam başarılı. Allah'ım ya.
Bisiklet gitti abi.
Hmm. Tamam abi kapat. Şu taraftan dolanacağım.
İş iptal edemiyor muyuz?
Ona bakacağım şimdi. Oh arkamdan gel vur.
Edebiliyoruz buraya.
Köpek seni. Şuna bak amına koyayım. Şuna bak şuna şuna. Oy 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 oy.
Baba baba baba. <laughs> Uçtuk ya.
İşte bas. Paraya tıkla. Teslimat işi. İptal edebiliyor musun? İptal et abi. İstemiyorum.
Heh.
Gardıroplar. Karakterimiz. Okey. Arabalar kısmı. Eve ışından. Eve ışından abi. Beceriler, puanlar burada. Tamam abi. Fake, fake gram. Kameralar, Spotify. İnşallah telifsizdir müzikler. Çok güzel. Harita kısmımız. Crop. Oho ne güzel abi. Oyuncu trailer, rahat rahat ev, far, e, villa, otogar yeri.
Her şey var abi. Harika oyun ya.
Evet değerli arkadaşlar.
Aynen.
Bugünlük bu kadar oldu. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.